Merhaba arkadaşlar. Bugün yine gördüğünüz gibi bir Chunk Survival'a devam ediyoruz. Yine aynı günde çekiyorum bunu. Ve mavi gibi dışarıda thunderstorm var ya. İşte dur. İçeri gir. Uf, açlığım da azalmış ya. Of, yiyeyim şunu. Sadece bir cam doldur, bir şey mi dolduruyor bu? Uyuyalım ya. Yakınlarda ne var ya? Uf. Bir şey yok ki. Kesin buradadır bak. Ya ağaç şeysi burayı kapatıyor. Al işte varmış harbiden. Al. Şimdi al. İşte şimdi çıkacağım. Şu kapıyı bu arada ben açık bıraktım. Uf, mavi gibi niye bu kadar hızlı açım gidiyor? Yapıyor. Şunu koyalım şuraya. Nerede kemiklerim şuraya? Kemikleri ben al işte, yakınlarda canavar var diyor hala. Of. Ya benim üst katımda galiba. Ya burası kırıldı gerizekalı şey yüzünden. Ne oluyor? Ama canavar falan gelecek şimdi ya. Şimdi canavar da spamlanmıyor galiba. Koş ya. Al şunu, al, çık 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 çık. Al hızlıca yukarı çık, o canavar şeysini varsa yukarıda onu öldürmem gerekiyor bu arada. Ben nasıl yapacağım bunu? Al işte. Şuraya koy işte direkt buradan zıplayıp. Al işte. Şunları kır. Bunlara mı canavar diyorsun? Şöyle çık çık gibi. <gasps> Dur, burada yer varmış. Dur, burası diye olabilir canavar derken. Buraya çıkmak için tekrar şöyle koyalım. Al işte harbiden canavar. Allah. Öyle bakayım. Tamam. Şeyleri de ver. Şunu. Allah. Tamam, şimdi uyuyabilir miyim? Sonunda o çık çık zombiden uyuyamıyormuşuz.
O. O. O o o o. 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 O o o o o o o. Ya hava aşırı kötü. Bu ne abi? Saat baksana buralar nedense yeşil yeşil ya. Bunlara tırmanabiliyor muyum? Ya burada niye lav var? Buraya düşmemem gerek. Magi bu yoktu bu arada ya. Değil mi? Bu arada bu vardı önceden de. Şu çık çık şey. Herobrine yaptı. Ya al işte, niye böyle delikler var burada? Burada zombi köylü var. Bu ne? Burası neresi? Abi bu artık bu çık çık gibi ya iyice böyle şey olmaya başladı arkadaşlar. Baksana bu abi ben yokken birisi buraya böyle bir şeyler yapıp duruyor. Ya al işte, al işte. Al işte, patlama sakın. Aşağıda creeper var. Patlarsam al gibi çıkamayacağım. Aha. Bak dedim ben size. Aa, çıkabilirmişim. Tamam, orada bir şey vardı galiba. Buraya atlasam mı? O ne? Karşıdaki o blok ne? Öyle bir blok yok Minecraft'ta benim bildiğim kadar. Ya ben bir torç alıp gelsem mi? Aslında gerek yok gibi. Baksana görebiliyorum. Biraz zıplamaya çalışmayacağım. Zaten orayı şöyle dikkat etmem gerekiyor. Mal gibi düşebilirim. İş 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 iş. Evet, burada yine önceden patlayan creeper şeyleri al işte. Of. Ya of, demir niye yok? Demir niye yok ya? Kova yaparım. Ama sadece 4 tane demirim var. Bir tanesi zombiden çıktı. Düştü. Diğerleri de mal gibi şeyden çıktı. Mal gibi yine acıkıyor karakter. Ya, ey, bir şeyler oluyor bu dünyada. Yemin ederim. Yemek yediğimde nedense açlık barım tekrar azalıyor gibi oluyor. Ekran flash oluyor ya. Dur, yanlış yere koydum. Al şunu. Nereye koysan şunu. Var gibi bir tane şey için çok fazla. Şunu da al işte ya. Ha, görüyor musunuz? Kaz al işte, öleceğim Allah. Al işte, burada çok fazla zombi çıkacak. Ah. Git bakayım, tek yedi. Bunu da tek attım. O altın zırh yani. Kırılır mı bilmem ama alayım yine de. Bak şunu alsak. Tek de aldık. Şuraya koy. Yani bunu buraya bir şey gelmiyor değil mi? Bunu buraya koyacağız, tamam mı? Şunu şuraya. Bunu da neresi?
Hayır ya. Of, yanlış yere koydu. Hayır ya. Al şunu. Tamam, koydum oraya. Şu kekleri almadan buradan çıkmamız gerekiyor. Ama çok canım gezmek istiyor burada. Oh. Ne oluyor? Aa, buraya meşale gerek bu arada. Burada bir şey var. Zombi var. Öl bakayım. Aa, burası çok korkunç ya. Minecraft korku oyunu değil. Ya mağarası al işte, ne oluyor? Karanlıktan ok geliyor. Al işte. Al işte su var. Kaçamıyorum. Bu su niye aşağı gidiyor? Al işte burada sıkışmış olabiliriz arkadaşlar. Ya, Creeper da geliyor. Gerizekalı Creeper. Git bakayım. Niye vuramadım ona? Saldıracak mısın? Tamam, bunlar saldırmıyor. Burada Drowned var elinde. Ne oluyor burada? Drowned var burada. Hay al işte. Uf, gizli kalsın bunlar ölsen de. Ya al işte çık çık gibi ben niye Drowned'ı öldürdüm? Drowned'lar gündüz diyorum. Çık çık gibi. Eğer biz tam suyun içinde, yani biz yüzme hareketi yapmıyorsa karakterimiz mi?
Akşam yemeği yedin mi?
Evet.
Ne zaman?
Birkaç dakika önce.
Çiğ köfteni yedin mi?
Evet. Buraya ne olmuş ya? Squid şeyleri bile var. Al işte ben buradan çıkamıyorum. Şale yapabiliyor muyum? Hayır. Yanımda kömür yok. En azından kömür falan bulayım. Maden şey eksi şeyini çıkar. Abi buradan bir tane al işte. Nereden atıyor o oku? Buradan atıyor olabilir. Gel buraya. Aha, gördüm onu. İki tane var. Ah, hayır ölüyorum. Bunları vur al işte. Ölsün. Tamam. Kış, kış, kış. Tamam, buraya gelemezler. Abi hiç mi demir ya? Oo. Bu ne?
Al işte, al işte, neden koyulduğunu. Tamam. İlici zannettim bunu. Spawner core ne? Su akıyor herhalde, ondan koydular. Normal elle bile aşırı hızlı kırılıyor ya. Abi harbiden değişik şeyler oluyor. Atlamaya çalışacağım oraya ya. Değişik bir şeye benziyor. Taş yok. Ya taş yok oldu. Taş nerede ya? Geliyor ya. Çıt. Ama şu maçı keçilerin düşürüyorlar. Burada da bir yer var ya. Of. Buraya ne olmuş? Al işte, dur, ben buradan çıkamıyorum. Görüşürüz. Burayı kapatıyoruz. Gel şurayı kıracağız. Abi yemin ederim yok oluyor. Ne saldırıyor? Of, oradan mı saldırıyor? Bir de chain armor'u var. Bu ne? Kritik vuramadım ha gibi. Ya of, bir şey atıp durma. Al. Kendi kendine öldü ya. Tamam, bunları alalım, işe yarar. Kemik tozu yaparız. Ha. Ya of, mal gibi inventörüme gidiyor. Of. Mal mısın ya? Bunun da şeyi var kafasında. Of, al bakayım. Alamadım ağzına bakayım. Aha, Enderman var. Enderman buraya girebiliyor. O yüzden yol yapmamız gerekecek oraya. Gel buraya. Tamam geliyor kafa, al işte ya, duvarın içine soktum beni. Git gizli. Ha, buraya çok gelirsin şimdi. Gel, baltamı aldım. Ekmek hiç yemedim. Yiyeyim şöyle. Canım zaten o kadar, canım diyorum şey. Şu aha al işte, buradan geçti. Ne oluyor ya? Aa, şimdi bu Enderman ölmemiştir kesin. Var gibi ışınlanıyor. Hızlıca gitmemiz gerekiyor.
Elime şu kılıcımı alayım. Enderman gelirse baltamı alacağım. Buradaki blok tamam kırıldı zannettim. Burası neresi şimdi? <gasps> Kömür buldum, dur almam gerekiyor. Uf, suyun içinde mouse şeysi ya. Al işte hala yanıyor. Hala yanıyordu nasıl oluyorsa. Yanlış yere koydum. Ya işte alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Uf, gibi birleşmiş şeyler. Birleşmiş Devletler. Mal gibi şunu. Abi her şey karışmış bir. Ben de niye gidemiyorum diyorum. Var şey varmış su. Ya taşım gitti ya. Gece oluyor. Arkadaşlar öleceğiz, gece oluyor. Eve gitmemiz gerekiyor. Bu ne, burada boşluk var. Ya burası şöyle o galiba. Koş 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 koş. Hemen gece yatağa yatalım. Gece yatağa <laughs> yatalım ne? Hemen şu uyuyalım arkadaşlar. Hemen oraya diğer gün geleceğiz. Yani uyuduktan sonra. Hemen uyandık arkadaşlar. Enderman hala ışınlanıyor herhalde. Zombi geliyor şimdi, öl bakayım. İçinden patates çıktı bu sefer. Bunlar ne bu kadar karanlık ya. Çıktı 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 çıktı. Beni uçuruyor. Ya yeni yer açıldı. Şuradan da şey. Al işte biz uzun zamandır bakmadık şeylerimize. Aha büyüyorlar. <laughs> O sevinmez. Abi bak patatesin ne kadar az doyurduğuna bak ya. Uf dur bekleyemedim. Şuna bak, yarım açlık dolduruyor ya. 0,5 açlık dolduruyor. Bu çok kötü ya patatesler hiç. Ya.
Ay şu değişiyor. Heh, tamam. Ya niye bana saldırmıyor? Ya köylü saldırmaya çalışıyor çünkü bak burada. Şurada köylü olması gerekiyor. Nerede? O kadar. Aa, tamam burada bak. Köylü şeysine saldırmaya çalışıyor. Bazı şeylerimiz bu arada olmuş. Alalım. Tamam şöyle gidelim. Şunları alabiliyor muyum? Hayır. Bekleyin arkadaşlar. Tamam. Nasıl olduysa o şey olmadı. Otomatik zıplamadan herhalde zıpladı. Tamam bunlar oldu değil mi? Tamam olmuş bunlar. Geri dikmemiz gerekiyor. Geri ekmemiz gerekiyor bunları. Buradaki şey ne oldu? Domuz şey basmış üstüne galiba. Boşver. Çapa şeyimiz var. Öf, ne oluyor ya? Çıktı çıktı çıt çıt çıktı çıktı çık. Duru duru işte. Bir tane daha şey durma. Bunu hemen bu şey yapmamız gerekiyor. Çık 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 geliyor. Bekle. Hemen dönüp gidiyor bak. Şimdi o dönüp gidiyor. Ben çok iyi şey aç. Hemen şunları alacağız. Hayır gerizekalı ya. Ya. Bekle.
Saat 7 oluyor. Hadi babanla da şey oynarsın. Roblox'a girersin. Kıyafetlerine. Tencere, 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 tencere. Ben de vakit çok erken. Lay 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 Rusya mı sakladın buraya? Anneciğim, burada bir şey var. Kablo sen koymuşsun. Yok çünkü.
Ya. İyi. Ya.
You're my lover and the power. You're my
Ya.
you're my luscious and delicious. This is what you got and the dishes. You are the one, my number one. Burada ne var? You are the one. You are the one and my. Hadi anneciğim. Yok kuzum.
Ve şimdi çık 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 çık. Mal gibi niye girdim buraya? 50 saat yani camdan dolayı çık çık gibi. Mal gibi deyip duruyorum şuna ya. Ben niye kapatmıyorum ki, dur. Şunu niye kapatmıyorum ben? İyi. Kırık. Tamam. Tamam. Bir geri açalım. Otomatik taş. Al işte. Evet. Nereye gitti o taş? Al işte yan taraftan geliyor bu sefer de. Burayı kırsak ne olur? Al işte şimdi diğer taraftan dur, ne olacak? İzleyelim bakalım. Şöyle bakın, science.
Bilmiyorum ne olacak. Science bu. Çık. Ay şöyle. Bir kapatacağız. Al işte hala geliyor. Of dur. Kesin yok olur ha. İş, iş. Bana şey kalmıyor. Tamam, o zaman bunu alacağız. Şunu koyacağız. Sonra bunu alacağız. O yandı gibi bir şey oldu az önce ama. Direkt şunu kırsaydım ya ben. Ah, ah. Yanarsam yine en başı kadar. Kır şunu al. Şöyle. Tamam. Şöyle bunları alacağız. Şunu da alalım. 5 tane şeyimiz oldu. Çıkacağız böyle. Direkt şuradan gidelim bu arada. Ben kesin yapamam. Çünkü doğru, zaten üstümüzde taş var. Tamam, taşı direkt kırdık. Buradaki şeyler de yok olmuş. Kış, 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 kış. İtemler yani yok olmuş. Direkt. Ne yapacağız söyleyeyim mi bak. Şöyle. Buradan aşağı düşmeyeyim diye şurayı kapatalım en azından. Buradan da aşağı düşebilirim belki rastgele zaman. Bir şey ittirir. <clears throat> Fantom şeyleri zaten, onlar da zombi gibi. Ya arkadaşlar bu şey boş değil miydi? Bu ne? Steel. Bu ne ya? 64 tane steel adlı bir şey aldım. Baksana. Bu ne ya böyle? Böyle bir şey çıktı sandıktan. Dur tekrar atıp size göstereyim. Bakın. Böyle bir şey çıktı sandıktan. Demire benziyor. Bir de flint block diye bir şey çıktı. Tamam. İki, bu ne ya? Flint bloklarını da alalım. Burada bir şey mi var? Bir şey var gibi o. Bu ne? Arkadaşlar Big Torch ne ya? Değişik değişik şeyler buluyoruz değil mi? Burada da bu ne? Burada fanlar var nedense. Big Torch'lar kalsın mı burada? Çünkü malum bir şey kırıldı aşağıda. Tamam. Bunlar kalsın bence burada. Ama şunlar ne ya? Çok merak ettim. Bu ne? Kırdık. Fan. Evet doğru. Bu ne? Elle bile kırılabiliyor bu. İşte bu ne ya? Uf.
Burada da var. Ya al işte. Burada bir tane chest. Al işte. Bunlar ne? Al işte arkadaşlar. Bu 9 vuruyor bu ama benimki 14 vuruyor. Bunlar ne arkadaşlar? Yellow soil falan diyor. Bunlar ne? Dur, iron seeds mi? Bunlar gerçekten, dur bir denememiz lazım arkadaşlar. Ya bu ne arkadaşlar? <laughs> OP şeyler bulduk. Aşağı atlasam mı buradan bir şey? Ölür müyüm? Yani ölmem de bir kalbim gitti. Gece olmuş, hemen gitmemiz gerekiyor. Mavi bir şey yapabilirler. Koş koş koş. Oo, hemen şöyle. Heh, tamam, bakalım şimdi bu şey ne? Ondan önce çık çık gibi uyumamız gerekiyor. Gece oldu. Arkadaşlar ben hayatımda hiç Minecraft'ta steel görme... Of nereye? Hayatımda hiç steel diye bir şey görmediğimden gizli sandığımıza koyacağım onu gördüğünüz gibi. Burada. Nerede o steel? Şurada. Bir de, tamam. Tamam, şu soil'leri bir dikmeye çalışacağım. Ay şunu kapatmayı unuttum. Çalacaklar sonra. Of. Tamam arkadaşlar, bak şunu deneyeceğim ben. O da rainbow soil falan. Al işte 64 tane varmış. Ben o zaman alayım şu diğerlerinde. Diğer bir şeyler daha vardı ya orada. Böyle rengarenk bir şey vardı. Bir de coal soil diye bir şey vardı. Onları alalım bir de. Nerede? Tamam merdiven şurada. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Şuradaydı galiba, evet. Bunları da alalım. Bak coal seeds ve dye seeds diye bir şey var. Burada Lucky Fishing Rod diye bir şey var. Mace gürz yani. The Smelting Pickaxe diye bir şey var. Bir de Lucky Pickaxe diye bir şey var. Bunları diğer bölüme saklayacağım. O Fishing Rod'u da koydum diğer bölüm için. Buradan canım gitmez değil mi bakalım. Gider çoğu diyormuş. Dur bir şey diyeceğim. Bakalım şöyle ilerlersem. %100 gider. Aa, evet. Ya ben çünkü en aşağı katıymışım. Bekleyin. Tamam şuradan. Gidiyoruz. Çık çık gibi şey. Iron şey çok. Hani bekle ya. Evet dur bekle. Arkadaşlar. Ben şunları sandığa koyalım. Uf, doğru. Sandığa koymayalım. Bence şu sandığa koyalım.
Heh, alabildim bu sefer. Şöyle bunları da koyuyoruz. Burası bayağı dolacak gibi duruyor bu yeni şeylerden. Tamam. Bunları koyalım. Bunlar kesin büyümez bu arada. Tamam. Bu yellow soil diye bir şey bu arada bu da. Buraya koyalım bunları da. M M Normal şey dur. Bir de buraya su geliyor değil mi? Tamam, dikelim. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi çık çık gibi videoyu bitireceğim burada. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şunları da koyuyoruz. Olursunuz yoksa o yüzden like atın arkadaşlar. Şurayı da kapatıyorum. Şurayı da kapatıyorum ve görüşürüz.